Hah, Erkin apartmanı. Evet. Bir saniye. Efendim Deniz. İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Aa öyle mi? Bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka ara, tamam mı? Tamam, görüşürüz. Ne oldu?
Ne istiyormuş?
İstanbul'a gelmiş de ona haber veriyor. Aslıcığım, ben bir şey söyleyeceğim sana eğer kızmazsan.
Söyle.
Ee, sizin aranızda olanlar, yani Deniz'le. Ben arada kalmak istemiyorum, tamam mı? Sonuçta Deniz de benim arkadaşım.
Su. Tabii ki görüşeceksiniz. Ben sadece merakımdan sordum. O kadar. İyi miymiş peki?
İyiymiş, öyle dedi. Ama sesi bir garipti. Neyse sonra konuşuruz. Hadi.
Ee, nasıl beğendiniz mi evi?
Vallahi ben çok beğendim. Eşyalar falan çok güzel.
Sen tek mi kalıyordun burada?
Yok. İki arkadaşımla birlikte kalıyordum. Onlar mezun oldular. Giderken de eşyaları bana bıraktılar.
Süpermiş ya.
Aslında tek başıma kalmak istiyordum ama malum altından kalkamadım. Kiraydı, faturaydı. Ailem pek para yollayamıyor da.
Ee, ne diyorsun Aslı'cığım, tutuyor muyuz?
Ee, yok, biraz daha düşünelim. Bir saniye. Su, sen Ayşe teyzeyle konuştun mu?
Yo.
Ayşe teyze kabul etmezse bizimkiler hayatta kabul etmez. Bunun farkındasın değil mi?
Ay bak ben bunu hiç düşünmedim. E, kıza ne diyeceğiz peki?
Gel sen gel. Özge, e, biz biraz daha bir düşünüp konuşalım aramızda. Ararız seni, olur mu?
Vallahi siz bilirsiniz. Bence elinizi çabuk tutun. Akşam birileri daha gelecek bakmaya.
Ee, öbür kızı tanıyor musunuz peki?
Ha yok, tanımıyoruz. Okulda ilanda gördüm. Ev arkadaşı arıyormuş.
Hmm. E, keşke bana da söyleseydiniz ya öyle pat diye.
Niye? Sen her şeyi söylüyor musun ki?
Atakan ne yapıyorsun orada?
Şoförle konuşma, çalışıyor. Çalış Atakan.
Olmaz öyle şey çocuklar. Siz bana emanetsiniz yavrum. Hem kolay mı eve çıkmak? İki günde nasıl bulacaksınız?
Aslında bulduk. Yani Su buldu. Okuldan. Eski ev arkadaşları mezun olunca bir kız da yalnız kalmış.
Da şey yapmış, ilan vermiş. Biz de ilanı gördük. Gittik baktık eve. Çok güzel eşyalı filan.
Siz tanıyor musunuz bu kızı?
Yani tanıştık ama hani...
Yavrum kimin nesi kimin fesi? Mis gibi evimiz dururken.
İyi de Ayşe teyze.
Anneanne.
Heh, hazırlandınız mı yavrum?
Hı, hazırız. Cansu bir yemeğini yesin de çıkalım.
Bir ben bakayım ona.
Ne oldu size böyle?
Ya eve çıkalım diyoruz da. Özge diye bir kız var. İşte dedik ne yapalım? Şunun okuldan arkadaşı Su buldu. Ben niye gülüyorsun şimdi?
E, <laughs> komik çünkü.
Nesi komik?
Aslı, sen kendi gölgenden korkarsın. Yani bence sen eve falan çıkamazsın.
Ben mi korkarım? Hem tek başıma çıkmıyorum. Su da benimle geliyor.
Hmm, üç gün sonra böyle ağlamaya başlarsınız anne anne diye.
Nereden biliyorsun?
E annen gittiğinde ağlıyordu.
Üzüldüm. Ondan öyle oldu. Hem artık yanımda yoklar.
E, çünkü anneannem var.
Bak benim kimseye ihtiyacım yok, tamam mı? Ben gayet rahat tek başıma yaşayabilirim.
E, tamam Aslı, niye bu kadar kızdın ki? Yaşarsın.
İyi görürsün.
İnşallah. Ama üç gün veriyorum ben size yine de. Sonra tıpış tıpış dönersiniz tekrar buraya.
Göreceğiz.
Mine, hadi gel yavrum şu çantalara yardım ediver.
Geliyorum.
Şuraya bak ya. İki dakika içeri giriyorum, olanlara bak.
Aslında senin olmadığın daha iyi oldu. Yani bir de sen olsan işler iyice çığırından çıkacak.
Aman Mine'yi bilmiyor musun? Tıka kulaklarını. Konuşur konuşur susar o.
Öyle de bu sefer gerçekten sinirlerimi bozdu. Zaten bozuk.
Efe mi yine?
Başka ne olacak ki? Ya ne yapsa ne söylese haklı. Çok üzdüm ben onu. Herkes o kadar üstüme geldi ki. Korktum. Ona bir şey olmasından korktum. Onu kaybetmekten korktum. Bir de sen de öyle deyince.
Ne demişim ki ben?
Ya bir gün ayrılırsanız o zaman en yakın arkadaşını da kaybedersin demiştin ya. Gerçi böyle de kaybediyorum. Gittikçe uzaklaşıyor benden. Tam iki ay oldu biliyor musun? İki ay. Bir kere bile aramadı beni. Hep ben aradım onu. Sırf sesini duymak için. Hep bir bahane buldum. Sonuç merhaba merhaba. O kadar. Yeni araba almış. Onu bile daha bugün öğreniyorum. Buraya geleceğim günü iple çekmiştim. Bir karar vermiştim. Herkesten önce kendimi düşünecektim. Kendim ve Efe'yi. Ne ailemi, ne onun ailesini. Kimse umurumda olmayacaktı. Ne umdum ne buldum işte. Halimize bak.
Merak etme. Düzelecek hepsi. Her şey yoluna girecek.
Nasıl geçecek suya? Nasıl düzelecek?
Göreceksin.